Selamünaleyküm canlar. Nazlıelişim'e hoş geldiniz. Bugün de yeni işe Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle epeydir de yapmamıştım. Elim çok da alışık değil ama ilk denemem oldu bunlar şimdi. Keloğlan motiflerim. Böyle morlu pembeli güzel açık pembe bir yazmaya yapacağım. Öyle istendi. Gayet güzel, şık olacak. Ara yolunu, tekrar yapılışını paylaşacağım canlar. Sizler de beğeni yapıp, kaydet yapıp, eşiniz dostunuzla, çevrenizde videoları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Abone olmak ücretsizdir canlar. Abone olabilirsiniz. Beni kolay bulmak için zil butonunu da aktif hale getirirseniz kanalımın köşesinde bulunur, hemen sağ köşede zil butonu vardır. Ona dokunduğunuzda tüm bildirimleri almak istiyorum şıkları sunduğunda. Hepsinden derseniz telefonunuzun ekranına bildirim düşer benim her yüklediğim videodan. Sizden ekstra bir ücret almaz. Çok çok teşekkür ederim. Güzel takipçilerim, gönüllerine sağlık. Güzel videolarla sizlerle olmaya gayret göstereceğim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. İşiniz gücünüz rast gitsin.